Merhaba sevgili kitapseverler. Türk Edebiyatı'nın unutulmaz isimlerinden Âli Bey'in Seyahat Jurnali adlı eserini inceleyeceğiz. Hadi gelin, bu eseri daha yakından tanıyalım. Âli Bey, Tanzimat Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biridir ve aynı zamanda edebiyat tarihçisi olarak da tanınır. Seyahat Jurnali, yazarın on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru gerçekleştirdiği seyahatlerini ve bu seyahatler sırasında yaşadığı deneyimleri içeren bir eserdir. Eserde, Âli Bey'in Anadolu'nun çeşitli bölgelerine yaptığı seyahatlerden edindiği izlenimler ve gözlemler yer alır. Yazar, seyahatlerinde gördüğü yerleri, tanıştığı insanları ve yaşadığı olayları detaylı bir şekilde aktararak okuyucuları o dönemin atmosferine taşır. Seyahat Jurnali, sade ve akıcı bir dil kullanılarak yazılmıştır ve okuyuculara o dönemin sosyal hayatına, kültürel yapısına ve tabiat güzelliklerine dair önemli ipuçları sunar. Aynı zamanda Âli Bey'in gözlemci bakış açısı, eserin daha da değerli kılınmasına yardımcı olur. Eser, Türk Edebiyatı'nın seyahatname türündeki önemli örneklerinden biridir ve yazarın seyahat notlarına dayanarak oluşturulan bu eser, hem edebi hem de tarihsel bir kaynak olarak kabul edilir.